Biz çok büyük gönüllüyüz. Düşünmeden yapıyoruz ama biz depremin ilk günlerinde de 11 ilde iyiliğin de aslında iyi gelmediğini gördük. O yığılmanın iyi gelmediğini, aceleyle yollanan yardımların çoğunun heba olduğunu, ziyan olduğunu ve bütün uzmanlarımız dediler ki önce sakin olun ve izleyin, gözleyin, yanlarında olun. Zaten zaman şok zamanı, arkasından inkar başlayacak, sonra büyük bir yas dönemi, sonrasında asıl yapmamız gerekenler olacak. Ama insan da bir şey yapmak istiyor. Oradaki denge sanki biraz daha şimdi yavaş yavaş iyilik ve yerine ulaşma dengesi oturdu gibi düşünüyorum ama evet, yani 50 kişinin gidiyor olması burada birazcık tedirgin edici bir oran.
Evet.
Psikolojik destek anlamında.
Aslında orada da şöyle bir şey var. O yüzden uzun vadeli yardımlara dönmesi lazım ve projeler yapılması lazım diyorum.
Evet.
Şimdi psikolojik destek sadece gönüllülük üzerine dayandırılamaz.
Asla.
Çünkü bir terapiye başladığınız zaman özellikle bu gibi depremi yaşamış kişiler zaten bir güven kaybı oluşmuş.
Tabii.
Üstüne bir de her ay, 2 ayda bir, 3 ayda bir farklı bir terapistle görüşmesi gerekirse bu zaten işe yaramayacaktır ve bir terk edilmiş duygusu da yaratabilir. O yüzden vermeyeceğimiz sözler tutmamak lazım sadece duygularımıza güvenerek. Bir bütçe ayrılması lazım bunun için. Çok fazla insanın desteğe ihtiyacı olacak.
Evet.
Gönüllülüğün üstüne bunu kurarak ilerleyemeyiz böyle bir şeyi.
Yani biz bir söz verirken kendi kendimize şunu bir tekrar etmemiz gereken bir zamandayız. Ben bu sözü tutabilecek miyim? Ben burada ihtiyacı olan kişiye vaat ettiğim sözde yeterli sürdürülebilirliği sağlayabilecek miyim? Yoksa 5 ay sonra tamam ya bu yeter deyip yoluma devam mı edeceğim? Burası ama şu anda karar verilebilecek bir zaman mı? Hep deprem bölgesindeki yası konuşuyoruz da bizler de doğru bir zamanda mıyız psikolojik olarak, bunları vaat edecek zamanda mıyız?
İşte zaten bence çok da o zamanda değiliz. Çünkü duygularla hareket etmek, şimdi bu öyle bir süreç ki bu insanların maddi yardıma ihtiyacı olacak, eğitime devam etmeye ihtiyacı olacak, barınacak yuvaya, birçok şeye ya ihtiyaçları olacak.
Evet.
İlk başta hepimiz yardımları o bölgeye yağdırdık. Ama bundan sonraki süreçte bu 1 ay, 3 ay, 5 sene olabilecek misiniz tabii böyle bir durumda gönüllü ya da verdiğiniz sözleri tutabilecek misiniz? Duyguların üstüne dayandırmamak gerekiyor bunu. Biraz oturup mantıklı düşünüp iyilik bana da iyi gelecek deyip, yani acıyı anlamlandırmak çok önemli. Bu kadar büyük bir acı nasıl anlamlanabilir? Belki iyilikte anlam bulabiliriz. Ben yardımcı olacağım bu insanlara ve bu benim ödevim, görevim deyip hareket etmek. Sadece tabii ki duygular azalacak bir süre sonra. Tabii ki daha normale dönecek ki hayatlarımıza da devam edebilelim. Ama Hani verdiğimiz sözleri tutmamak derken normalleşme sürecinden de bahsediyorum mesela. Yani bir sözler veriyoruz, hep yanınızdayız. Ne olursa olsun işte sesinizi duyuracağız, eksikleri karşılamaya çalışacağız. Biz yanınızdayızı söylüyoruz ki en önemli şey bu durumda. Gerçekten bunu yaşayan insanlar için bir daha travma yaşamamaları için bu konu hakkında depremden yaşanana ek olarak bir terk edilmişlik hissi, ihmal edilmişlik hissi yaşamamaları için yanlarında durmamız gerekiyor. Şimdi normalleşmeyi konuşmaya başlarsak bir anda, bu verdiğimiz vaatler ne oldu? Bir anda biz yok olduk ve terk edilmişlik hissiyle onları baş başa bıraktık. İşte bu doğru bir şey olmaz. Normalleşmeden kastım, tabii ki hayatımıza devam edeceğiz. Şimdi ilk haftalarda gördüğümüz o iştahsızlık, uyuyamadık hiçbirimiz, yerimizde duramıyorduk, ekranların başından ayrılamıyorduk, yardım için her tarafa koşturuyorduk. Böyleydi çünkü kriz anıydı bu. Tabii ki bu geçecek. Çünkü hayatımıza da devam etmemiz, biraz yaralarımızı sarıp daha mantıklı hareketler de etmemiz gerekiyor. Ama yaramızı sarmak demek tamamen gündemin değişip başka bir konuya doğru eğilip hiç bu tarafa bakmamak demek değil. Günümüzü, zamanımızı, aylarımızı bölmek belki. Yani işe de gideceğiz. Tabii ki çocuklarımızla da olacağız. Tabii ki arkadaşlarımızla da olacağız. Kendi ruhumuza iyi gelecek şeyler yapacağız. Yürüyüşe çıkacağız, müzik dinleyeceğiz, bazen güleceğiz. Bunların hepsi olacak ama bu demek değil ki biz bu insanları unutacağız. Biz programlanıp yine bu sesleri duyuracağız. Biz yine bu suçlulardan hesap sorulana kadar, bunlar bir daha tekrarlanmayana kadar böyle acıyı anlamlandırabiliriz çünkü. Bir daha bunların yaşanmaması, en azından anlamı o olabilir belki. Yani bu kadar büyük bir trajedi, bu kadar büyük bir acının başka zaten hani anlamlandırılabilecek bir yolu yok.
Yok.
İyilikle ve hesap sorulup bu kişilerin, bu insanların hayatları tekrar bir düzene girene kadar. Biz buna devam etmek zorundayız. Biz bu vaatleri de verdik, orada olmak zorundayız. O insanları yalnız bırakamayız. O yüzden normalleşmeden de kastım. Evet, hayatımıza devam edeceğiz ama bu tarafı hiçbir zaman hiçbir şekilde unutmayacağız.
Evet, artık normalimiz farklı. Peki sosyal medyada çok sık görüyorum son haftalarda unutmayın, unutmayın, unuttuk, unutmayın. Tabii başka gündemlerde oluyor, yeni haberler oluyor. Bir sürü şey geliyor, geçiyor önümüzden. Sanki unutulmuş gibi bir şey oluyor. Mümkün mü bu gerçekten? Ben okuduğumda diyorum ki yapmayın ya, birbirinize de bu kadar haksızlık etmeyin. Bu unutulacak bir şey değil böyle bir ayda. Tabii ki hiçbirimiz unutmadık. Sadece ben de senin gibi düşünüyorum. Feryat figan bir desteğe çalıştık. Sonra bir fark ettik ki yapılan desteklerin bir kısmı çöp oldu. Buna kahrolduk. Ve şimdi bence herkes bir adım geri çekildi ve en doğru hamleyi yapmak için planlar, programlar yapıyor. Ben de böyle düşünüyorum. Yani bireysel olarak da Böyle bir andayım. Ben de senin gibi herkes çok gitti, bir gelmeyin dediler ya. Ha dedim, tamam gitmiyoruz, duruyoruz. Peki gidenler çok kıymetli şeyler yapıyor. Sonra biz de ekip olarak fizibilitelerimizi yaptık. Hangi alanda çalışmak istiyorsak onların en uzmanlarına ulaşıp durum nedir, neye ihtiyaç var? Her gün değişiyor çünkü. Bunları öğrenip ona göre bir hareket almak istedik. Aslında büyük resimde unuttuk mu gerçekten, unutuyor muyuz sence?
Yani travma, bir travmayı, çok büyük bir travma yaşadık. Biz bugüne kadar toplum olarak çok büyük şeyler aştık. Ama sanırım 99 depreminden sonra bu yaşadığımız aynı oranda yaşadığımız en büyük acılardan biri. O çaresizlikle, o uykusuz, o iştahsız, o çaresiz hallerimizi unutmamız bu kadar kolay değil. Ama şöyle, travma da çok kişisel bir şeydir. Yani bizim zaten üzerimizde bir toplumsal, kolektif bir travmamız var. Ama bireysel travmalarımız da var. Şimdi biz bu süreçte ikincil travmayı yaşayanlar, yani dışarıdan bu durumu gözlemleyenler, bir anda her şeyi unutmamız mümkün değil ama bazılarımız daha kolay hayata adapte olacak. Bazılarımız daha kaygılı olacak, bazılarımız daha çok üzülecek, daha çok ağlayacak. Bunlar olacak, bunlar bir süreç. Ama tamamen unuttuğumuzu göstermez bir şeylerin hala sürekli paylaşılmıyor olması.
Evet.
Tabii ki azalacak bazı oranlar ama unutmayacağız derken tamamen yok olmayacak bunlar. Bunlar her zaman orada durması gerekiyor. Ama travma mesela normalde bizim hayatta büyük bir değişikliğe ya da kayba verdiğimiz tepkiler. Bu travmalarımıza yani bir psikolojik bir uyumlanma aslında, psikolojik bir yanıt. İç dünyamızla dışarıdaki gerçeklik arasında bir uyumlanma süreci.
Evet.
Biz bunu yaşamazsak doğru bir şekilde zaten hayata adapte olamayız. Bir daha zaten eski normalimiz farklı olacak ama bir daha hayatımıza devam edemeyiz aynı şekilde. Çünkü bu bizim ileriki dönemlerdeki sevinçlerimize de etkisi olacak, ilişkilerimize de etkisi olacak.
Evet.
Travmaların, duyguların yaşanması gerekiyor gerektiği zamanda. Ama bu da geçerek ilk yaşadığımız akut travmadan kronik travmaya geçiyoruz şimdi. Yani bu dönemde daha farklı tepkilerimiz olacak.
Biçim değiştirecek.
Evet, yani o şokla verdiğimiz tepkilerden daha farklı şeylerimiz olacak. Evet, dediğim gibi bazılarımız daha kolay atlatacak. Ama önemli olan sen nasıl hala ağlamıyorsun diye ya da bazılarımız içine ağlıyor.
Evet.
Kızamazsın birine ama unuttuğun, verdiğin sözü tutmadın diyebilirsin. Yani unutmayacağım dediysen yanlarında olacaksın bu insanların, bunu diyebiliriz. Ama ben de çok unuttuğumuzu bu kadar büyük bir şeyden sonra düşünmüyorum açıkçası.
Ben de düşünmüyorum.
Evet.
Peki önce bir anne olarak sormak istiyorum. Evde nasıl yönettin durumu 3 evladınla? Haberleri oldu mu ya da sen bir bilgilendirme yaptın mı? Yaşlarını tam bilmiyorum, affet beni çocuklarının. Dolayısıyla okula gidecekler miydi ara tatilden sonra? Orada hem bir uzman olarak, gerçi programdan önce konuştuk, yetişkinler konusunda uzmanlaştığını söyledin. Ben hani alanına tam hakim değildim.
Ama ne yaptın orada? Yani mesleğinin de sana getirdiği öğretiler ya da çok araştıran bir kadınsın bir yandan da. Bunlarla nasıl yönettin 3 ayrı yaştaki çocuğun depremle ilişkisini?
Benim çocuklarım 4, 6, 9 yaşında.
Büyük.
Büyükler yani.
Evet.
Oğlumla zaten bunu konuştuk. Ama orada benim de şöyle bir...
Oğlun kaç yaşında?
Oğlum 9, en büyük çocuğum oğlum, evet.
Büyük.
O daha bilinçli bu konuda. Onunla konuştuk. Benim de şöyle bir şeyim oldu. Aslında bu da bir yanılgı. O kadar bu olay olur olmaz o kadar o yardımların içine girdim ve kendimi o dünyada kaybettim ki hep dedim ki kızlarımla, çünkü küçükler daha ve o uygun bir zamanda konuşacağım dedim. Bizim evde televizyon hiç açık olmaz. Ben sosyal medyadan çok takip ettim. İşte buluştuk, bu yardım ekiplerinde buluştuğumuzda oradaki ekranlardan çok takip ettim. Ve dolayısıyla da çok bileceklerini ben anlatana kadar düşünmedim. Yani birkaç gün süre istedim kendime. Ama sonra fark ettim ki mesela ortanca kızım işte birkaç yere oyuna gitmişti. Orada tabii ev içinde yine insanların konuşması.
6 yaş.
Evet ve bana gelip o bir anda dururken anne işte depremdekilere ne oldu dedi. Ben dedim depremi nereden biliyorsun sen dedim. Konuşalım gel, ben sana anlatacaktım. Ona yatıştırıcı bir şekilde anlattım. Öncelikle güven duygusunu tazelemek için ona söyledim hani bazı insanlar evet bu bazı binalar var ve sağlam olmaları gerekiyordu. Böyle bir şeyler geldi insanların başına. Biz şu an onlara destek olacağız. Onların yanında olacağız. Yardımlaşma için onları yardım ettirdim. Beşiktaş maçına gittik. Oyuncakları attık. İşte onlar hazırladılar, streçlediler kirlenmesin diye. Bu adımları attık ilk olarak. Ve ben onlara da süreci biraz anlatmaya çalıştım. Böyle yapılmaması gerekiyordu. Bizim evlerimiz güvenli ama bazı insanlar bunu yaptığı için her zaman yanlarında olacağız diye onları telkin etmeye çalıştım ki kendileri için korkmasınlar ama bir taraftan da yardım etmeyi anlayabilsinler. Çünkü onlar aslında biz farkında olmadan çok etkileniyorlar.
Tabii.
Ve bunu da her zaman düşündüğümüz şekilde göstermiyorlar, anlatarak göstermiyorlar. Önemli olan onların yanında olmak. Bir kaygılı durum varsa onları, çok kaygılı olan çocukları fiziki aktivitelere yönlendirebiliriz. Açık havada öyle konuşabiliriz, anlatabiliriz daha yatıştırmak için. Bu adımları atmak gerekiyor.